Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle beraber Block City Wars oynuyoruz. Bu oyunu galiba hatırlayanlar vardır. Ben oynamıştım bir kere. Bunda ben bu arada tabletimi yenilediğim için ve böyle gitti karakterlerim, böyle aldığım falan şeyler gitti. Yenilendi şimdi. Şu an şu yukarıdaki gördüğünüz 35.000 TL'ye harcayacağız. Hemen ilk önce kasayı en son açacağım. Çünkü belki bir şeyler çıkabilir ondan. Şimdi ilk önce arkadaşlar benim eski karakterim vardı. Eski karakterimi size göstereyim. Bu karakteri alacağım. Bu benim eski karakterim çünkü. Adı Luke. Aynen Luke. Ya Luke ya da Luke. Ben bunu bir alayım. Tamam. 230 kaldı. 250 idi. Şimdi bu Royal falan onlara geç. Tamam şimdi biraz silah alalım. Mesela şunu alalım. M400. Yok. UMP'ymiş. U'sunu koymamışlar. Ben bunu bir alayım. Hatta ilk önce arabadan başlayalım. Belki paramız yeterse. Şunu kullanacağım. Bu araba güzel. Hatta böyle şunu alacağım ya da. Bunu aldım. Şimdi silahlara gelelim. Tamam, bunu da alalım bir. Hatta keskin nişancı mı alsak? Keskin nişancı alalım diyorum da aslında. Şunu alsak mı? 22.000. 22.500. Bence keskin nişancı alalım çünkü şu anda silah iyi. Hem bu günlük, çünkü ilk başladığınızda böyle bir 10 günlük falan veriyor. Sonra gidiyor ama ilk önce bence keskin nişancı silah alalım. Çünkü bunu kullanacağız zaten. Hemen ben şundan alayım. Hemen hop aldım. Şimdi bunu bir de geliştirmek için para veriliyor ama ben vermeyeceğim. Çünkü param da yetmiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4250 kaldı. Bunda muhtemelen daha bir şey alamayacağız ama bir dakika, tabanca alabiliyor muyum merak ettim. 6000 TL ya. Bu nasıl bir şans? <laughs> 6000 TL. Bunun seviyeleri var mı? Info. Ha. En iyi seviyesi buymuş. Beret. Bu da ha, bunun silahın adıymış. Tamam, şimdi bir kasamızı açalım. Bakalım. Sesten duyuyorum. Bakalım ne çıktı. Arkadaşlar siz biliyorsunuz ama ben bilmiyorum. Hala dönüyor. Tamam. Bakayım. Para çıktı sanırım. Uy!
Ben bunu eskiden de çıkartamadım. Hadi be ya. Ay. Bok mu bu? Uy, çok güzel. Arkadaşlar süper. Arkadaşlar bu silahla yelek ilk başladığınızda veriyor. Onlar yani gidecek bir 5-10 gün falan kalacak. Sonra gidecek. Biz hemen böyle takım battle'ı var filan, onu bilmiyorum ama şey ya açıldı. Ha, ben bunu açıyordum, hadi bak. Hadi bakalım. Bye. Loading. Kuzey Yılmaz. Do battle. Diyorum yani oyuna giriyoruz. Bu ne? Ben bunu alacağım. Hop. Bakın takımlı bir de. Hop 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 hop. Ha, gel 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 gel. Bir dakika, keskin nişancı. Bak bak. Hop. No scope atacağım. Kafasından no scope atacağım. Hadi be, adam arkaladı mı? Olsun, önemli değil. Sonuçta adamın canını götür. Bakın buraya gelemem yoksa ölürüm. Bir dakika, bende ayakkabı var. Uy, bende ayakkabı vardı değil mi? Şunu alayım bari. Mermi. Alınmıyor. Çok kötü olmuş ya. Aa bakın o panda bizi izliyor. Arkadaşlar no scope atacağım. No scope. Dur. Panda yerinde dur. Ama no scope atamam. Adam şuradaydı. Hop bir. Bakın 300 TL. Öl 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 öl. Öl ama ya artık. Ölmüyor. Hop. Bir dakika, mermi yenile. Abi bunun silahı güçlü. Sayılmaz ki. Ben saymam. Derken. Aa bizimkiymiş ya. Mermi lazım, mermi. Mermi. Mermi yok ki arkadaşlar bizim. Bizde mermi yok, sıkıntı. Şurada az önce mermi falan çıktı. Acaba yukarılarda var mıdır? Bak bak, bana yumruk doluyor. Mermim yok. Mermim yok. Doldur. Sen bana mı şekil yaptın? Tabancayla mı korkacağım ben? <laughs> Boş sıkıyorum ya. Ama Tabanca dalacağım. Yapacak bir şeyim yok. Mermi yok ya. Mermisiz mermi olmadan tabanca kullanıyorum ya. Hadi be, adamı vurdum ölüyorum ya. Üf. Biz mavilerdeniz değil mi? Aynen iyi. 17'ye 6. Ay 16. Sen beni mi öldürmüştün? Aha dondurdu. Al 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 al. Abi dondurma yok. Sen beni olsun, ben paramı kazandım. Ama bizimkiler çok azmış. Onlar da 5, biz de 3. Ama olsun 5 kişi öldürdüm. 5 point aldım. Bakalım. Bak. Sen nereye kaçıyorsun? Nereye? Yolculuk nereye? Hop. Bakın. Adamın bağlantısı kopmuş. İyi ki bir bağlantısı koptu dedik. Mermim yok. Kaç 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 kaç. Mermim yok. Mermim yok. Hadi be. Ya mermim yok arkadaşlar. Mermi bulmam lazım. Aa, hadi bir mermi çıksın sende de ya. Kimsede mermi yok mudur? Arkadaşlar mermi yok ya. Ah, buldum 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 buldum. Oo, fırla fırla fırla. Hadi gelin şimdi. Şimdi. Böyle olur. Böyle olur anlaşma. Bakın şuradan bir mermi alayım. 90 yapayım. Gel Deadpool. Bir dakika. Sen dondurucu mu atıyorsun? Bomba yok. Ya ben vuracaktım adamı. Hile yaptılar. Ben vuruyordum. Can alayım. Cana ihtiyacım vardı. Ne yapıyorsunuz? Kendi arkadaşına niye bomba atıyorsun sen? Hop. Bak yeni başladım, gelme. Ne oldu? <laughs> Bakın havadan. Ya bizimkiler bir de bana yardım etmiyor ya. Ben tek başıma savaşıyorum burada. Heh, o bizimkiymiş iyi. Bir de gelip arkadan dalıyor ya. Görüşürüz. Mermi alayım. Şu mermimi fulleyim, öyle alayım. Tam 30 mermiymiş. Şansa.
Gel. Gel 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 gel. Bak bak kaçıyor. Kaçmayacaksın. Bak bizde kaçma yok. Bir dakika mermi fırlayayım. Bak. Doğru düzgün oyna. Oh bak sıkmıyor arkadaşlar. Mermisi mi bitti acaba? Aşağıda mermi vardı, alırdı. Ben de seni hiç görmedim ya. <laughs> Arkada. Aa! Gel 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 gel. Şimdi kim daha güçsüz görelim. Bir mermim kaldı. Kaç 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 mermi. Adamlara skopla dalacağım. Yalnız can yok mu? Heh, can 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 can. Hop aldım. Bizimkiler kendi takım arkadaş. Oo, tek. Tek attım adama. Öyle gelme. Arkadaşlar tek attım gördüğünüz gibi. 3, 2, 1. Victory. Hop. Victory, victory, victory. Olsun, para kazanıyoruz hem. Güçlü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve sevgiyle kalın.
Kuzey ile eğlence.